Parka giriyoruz, çek. <laughs> Giremiyoruz, araba geliyor, çek.
Aslında şey olur da dar olur.
Karışma bana, çek. İkinci araba da geliyor, çek.
Tek. Tek.
<laughs> Otoparka girdik, çek.
Tek.
Ya biz mi yine? Size ne oluyor?
<laughs>
<laughs>
Tubi yine park edemiyor, çek.
Ben ne zaman park edemedim ya?
Park yeri arıyoruz, çek.
Çek.
<laughs> Herkesi çıldırtıyorum şu anda.
Ha, buranın ikinci katı da varmış.
İniyoruz tekrar, çek. Arabayı park ediyoruz, çek. İstemiyorlar böyle dememi.
Gençler.
Arabadan iniyorum, çek. Herkes arabadan iniyor, çek. <laughs>
Çek diyor.
Kapıyı da kapattım, çek. <laughs> Tamam sustum, bir daha demeyeceğim, söz veriyorum, tamam.
Emir
Evet, tutun. Arkadaşlar hepinize merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Biz çok çılgın bir video için şu anda markete geldik.
Araba geliyor, tut onu.
Eyvah!
Koş koş koş, tut onu, araba geliyor.
Eyvah! Emir'i yakalayın. Yakalayın, kaçıyor, yakalayın. <laughs> Emir kaçma. Yürü.
Yürü.
Evet arkadaşlar, bugün çok eğlenceli bir video çekeceğiz. Çekeceğiz işte, tamam. Bugün Emir'le alışverişe çıktık. Önceki videolarımızda izleyenler var mı yok mu bilmiyorum ama.
Ne oldu?
Ne faresi ya? Uydurma.
Harbi anne. Anne harbi diyorum.
Yürü gel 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 gel.
Yemin et. Yemin et, ben çok severim fareleri. Hani? <laughs> Ya yürü be. <laughs> Çok severim fareleri dedim bir de.
Heh.
Geldim. Heh.
Arkadaşlar biz ne yapacağız? Derya ablanız giremedi e, videoya. Daha doğrusu söyleyemedi. E, ben size açıklayayım durumu. Dev, abur cubur challenge yapıyoruz ama kim bizi yönetecek?
<laughs> O da ne oldu doğru.
Şaşkın ördek. <laughs>
<laughs>
Hadi gel Piti, gel Piti, gel Piti.
Sence kapı açıldı mı? Ayna olur mu?
Olur, biraz yere doğru şey yap sen.
He?
Sen Piti.
Geliyor.
Piti. Her seferinde bastığı için.
Eyvah eyvah eyvah.
Emir bas bakayım. Yeah!
Şu an tehlikeli işler yapıyorum.
Anneciğim iner misin oradan? Ne yapıyorsun? Hadi gidiyoruz. Seni burada bırakıp gitmemizi istemiyorsan. Yürü hadi yürü. <laughs> Ne yapıyorsun Efe ya?
Ee,
Ya kapanırsa?
Kapanmaz kapanmaz. Merak etme, herkes az...
Allah.
Eyvah. Heh, kapandı.
oh, bak uyanağa bak, kapatıyor.
Vallahi şimdiden başladıysa ben size söyleyeyim. Ayvayı yedik.
Hayırlar olsun inşallah.
Emir bak.
Ayvayı yedik mi? Yedik.
Dokun hadi. Bir tane
Yedik diyor. Bak o da dedi yedik dedi.
Ben saçımı düzeltiyorum, dur.
<laughs> Hadi çıkıyoruz.
<laughs>
Koştuğu anda yakalamanız lazım.
şey alacağız. Havuç, havuç alacağız.
Emir gel.
Şimdi orada havuca dokundum.
Hazır mıyız?
Hazırız. Ben değilim.
Değiliz.
Güle güle. Ben değilim.
Gel buraya. Gel buraya.
<laughs>
Ben hatırlamıyorum.
Of, her zamanki halin kitlemişsindir.
Tamam peki hadi gel.
Yürü yürü, kitlemişsindir net.
Koyayım şimdi.
Hayır koş Emir yok. Nereye koş Emir? Bir dakika, arabayı alacağız.
Araba alalım gel. Gel gel gel.
Gel araba alacağız gel.
Aşağı kata inelim.
Emir'i oturtmayacak mısınız?
Olmaz ki öyle.
O zaman arabayı ben alayım süreyim.
Tamam aşağıdan başlıyor. Bakın şimdiden başlıyor. Aşağı gidelim hadi lütfen ya.
Ay. Allah.
Dur dur bir dakika tamam bir dakika.
Allah.
Ha Piti. Aa, bak Piti bak neler var burada bak Piti. Ne var? <laughs>
<laughs> Emir at sepete hadi.
Aldım.
At sepete anne.
At sepete. Hadi gidelim gel.
Aferin.
Bir taneyle.
Evet bir taneyle şimdilik yırttınız. Montları açın isterseniz, hava sıcak.
Gel. Sen de çıkar.
Sen de çıkar.
Noel Baba.
Hadi.
At içine annem.
Gel. Tamam elini ver. Hadi beraber. Aşağı gidelim gel hadi. Allah.
Dikkat.
Emir anne geliyor bak.
Emir ben de geldim.
Ya ben dokunmuyorum çok fena.
Koşalım mı? Hadi bir.
Eskisi bu, yenisi bu. Diyarbakır. <laughs>
<laughs> Ne ya hangisi? Duymadım ki. Ne?
Diyarbakır. Tı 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 tı.
Diyarbakır güzel bağlar. O mu yoksa? Koş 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 koş. Allah Allah Allah. Neredeler ya? Nereye gittiler? Çok kalabalık A V M. Eyvah eyvah. Dikkat edin. Ha, seçti.
Vallahi onu almam. Onu yemeyeyim. Tamam aldım gibi ben.
Ablası.
Tamam.
Emir almadı anneciğim. Teyze numara yapıyor.
Tamam yemediklerini koyacağım ben.
Bak onu da seçti.
Bak Allah'ım Allah'ım aldık. Tamam aldık oğlum.
<laughs> Oo, Tubi.
Efe tamam aldım.
Aldı tamam anneciğim, aldı aldı yeter.
Bak onu aldım. Tamam bunu da aldım. Peki gel bunu da aldım. Tamam.
Evet Allah
Gel bunu da aldım tamam.
Crispy.
Hiç
Bak crispy.
Aa yandık evladım.
Hı, dokunuyor böyle yapıyor.
Bak çizi.
Efe yalnız o dokunduğu alınacak diye bir şey yok.
Dokunulacak diye bir şey yok. O alacak.
Yok öyle bir şey var.
Efe öyle bir şey var mı?
Öyle e, eskiden eskiden.
Hayır Efe, e, öyle dokunduğu alınacak diye bir şey yok anneciğim.
Yok öyle bir şey var.
Hey Allah.
Bak abla size güldü.
<laughs> Gördün mü bak yok.
Kolay gelsin, iyi akşamlar. Ya Emir'im onu ne yapacağım?
Emir onun ne olduğunu bilmiyorsun bile.
Al, yapacak bir şey yok, tamam al. Bu olay değişti yine, dokunduğunu almaya döndü. Ben korkuyorum şu an.
Sana kışkırtma oldu. Eyvah buraları gördüyse yandık. Abla onu açıp yiyor hemen, haberin olsun da.
Tamam koyayım, hadi buraya koyuyorum. Ha aldık tamam.
Semih hadi dokun.
Hayır onu.
Yok ben yiyeceğim.
<laughs> Emir onu koy buraya. Emir buraya koyacak.
Emir açık yiyemeyiz gel.
Emir onu vereceksin anneciğim.
Emir tamam ama yiyemeyiz şu an.
Emir tamam bunu ver buraya.
Ne
Emir bak biskolata.
Emir ver anne. Heh.
Tamam burada burada bak. Bir, bir tane daha alalım.
Ha, gel bak buraya koydum bak.
Bak bir tane daha alacağız. Tamam lütfen.
Buraya koydum.
Tamam.
Emir bak.
Rezil olacağız şimdi.
Ama.
Emir hayır, elinde açacak onu diyorum size.
Çarşıdaki bir tane koyduk buraya okuttururuz. Ne yapalım? Deriz yani. Açtı bir tanesini yedi diye.
Emir.
Hadi gidelim bakalım daha neler bakacağız.
Emir gel.
Başka ne alacaksın?
Emir bu. Bak bu bu. Bak.
Almıyor bak, bir şey söyleyeceğim.
Emir bak.
Bak e, istemiyor, aldı alacağını.
Bir şey, bir şey söyleyeceğim. Efe'nin her gösterdiğini almıyor.
<laughs>
Emi başka ne alacaksın? Hadi seç bakalım. Bakalım neler çıkıyor Allah aşkına.
Gidiyor.
E bak süt.
Ay süt istedi Emir.
Efe sen de sırf alsın diye gösteriyorsun her şeyi ha.
Dur bir dakika.
Ha, o sebzelere götürün onu, meyvelere ve sebzelere.
Emir gel koş Emir.
Kaçma. Emir koşma.
Bakalım ne alacak.
Nereye gidiyor?
Sanki ev hanımı gitmiş şey yapıyor. Kabak pat patlıcan bakıyor. Bu salatalık değil, bu kabak.
Kabak. Emir o salatalık değil, kabak anneciğim.
Hayır bu kabak, bu kabak. Gel salatalık alalım tamam. Gel salatalık göstereyim.
<laughs> Efe kandırma onu.
Gel. Salatalık burada.
Cek.
Salatalık alayım mı? Tamam alıyorum sana salatalık alıyorum.
Ay salatalık alın Emir'e, salatalık.
Teyze yalnız senin paran gidiyor, haberin olsun.
Ya bu ne?
Evet ben karışmıyorum.
Ben de
Bir şey söyleyeceğim bir dakika.
Sen kendin istedin onları markete getirmek.
Bu video bir şey diyeceğim. Bak bu video dev alışveriş, ay, abur cubur alışverişiydi. Emir yönetecekti.
bir tane iki tane iki tane dokunuyor.
Sebzeye geçtik, bir de parası bana çıktı.
Emir al oğlum, bu haftalık pazar alışverişimiz çıksın.
Al gözün doysun al.
<laughs> Gidiyorlar yalnız, haberin olsun.
Allah yürü koş. Yürü. Aa gitti vallahi.
Koş koş koş.
Nereye?
Emir ne bu?
Hayır.
Muz o.
Muz alacağız.
<laughs>
Tamam peki muz alacağız.
Bu ne?
Evet biraz da muz al. Emir bundan da mı istiyorsun?
Burada bit var.
İstedin mi?
Burada bit var.
Ne var?
Bit var burada.
Efe bu bit ne, ne arasın orada anne? Hani nerede?
Ne istiyorsun Emir?
Minik minik adamlar var.
Minik minik adam olur mu?
Bundan mı alacağız?
Yürü ya. Minik minik adamlar varmış üstünde.
Minik adam mı?
Uçak.
Evet.
Ya tövbe yarabbi ayarlarını bozuyorsun.
Abla koşuyor koşuyor abla koşuyor.
Ya ben yetişemem.
Emir gel buraya. Emir.
Evet bak. Kaju istiyor, kaju.
Kaju istemiyor Efe. Onu sen istiyorsun.
Yok kaju.
Bak konuşuyor o kendi.
Evet bu anne kaju. Zıpla al.
Abla gel hadi gel. Sen neredesin? Biz neredeyiz?
Kaju arıyoruz.
Hızlan. Abla. Bak.
Seçiyorum.
Gel, ne seçiyorsun ya?
Teyze. Kaju seçti kaju.
Ne kayusu?
Kaju istiyor.
Efe onu sen istiyorsun, Emir gidiyor. Koşmayın abla, koşuyorlar abla. Eyvah nereye gitti?
Heh. Ya yetişemiyorum ki arabayla.
Beni görünce daha çok koşuyor. Gel.
Arabaya bindirelim mi artık?
Hayır.
Hayır.
Ya ne demek hayır?
Ama o zaman Allah.
Ya.
Kaza Efe.
Eyvah gene koşuyorlar.
Evet hepsi onlar hepsi. Oo hepsini böyle yapıyor. Hepsini almam.
<laughs> Anneciğim hadi at Emir, al at bir tane buraya.
Ay dur risk alıyor.
<laughs> Risk kaldı bak görürse.
Hayatta risk almam.
<laughs> At annem.
Tamam oğlum.
Aferin. Emir at bir tane daha. At bir cips daha. Aferin annem.
Emir bakmadan alıyorsun ya.
Evet annem ikili at, ikili al. At annem. Süpersin. Onu da at annem gel. Aferin Emir.
Derya ne yapıyorsun eminim ki.
<laughs>
Bana gel gel diyor.
Tavşan. Aa, tavşan. Bu benim sevdiğimdi, kabul edeyim.
Ne oluyor? Bak o bir şeyler daha alıyor orada.
Emir ne yapıyorsun?
Aldı bir yumurtayı daha.
Emi bak.
Allah'ım <laughs> kabus gibi.
Çikolata. Yok bundan bundan bundan.
Tamam yeter daha çikolata.
Oğlum kutuyu alma oraya.
Emir kutu alınmaz.
Bir tane çikolata aldı, bir tane de benim için bunu alıyoruz.
Hayır tamam bir tane al işte. Heh, al tamam bir tane al. Tamam. Emir al diyorsun kutuyu alıyor.
Efe.
Attı. Gördün mü?
Emir bu no. Bu yok. Gel.
No no.
Emir.
Derya sana nasıl baktığımı görüyorsun değil mi?
<laughs> Sanki ben dedim getirelim diye. Anneciğim biraz da gidin deterjan meterjan alın ev için.
Ho ho. Hayır.
Bu deterjanları hemen
<laughs>
Herkes toy
bulurum.
Evet anne.
box'u açıyor ama.
Emir koş koş.
Emir koş deterjanlara koş.
Emir koş koş koş.
Üst kata Emir.
Koş bak orada oyuncak var koş.
Emir yürü üst kata Emir.
Koş, koş bak oyuncak oyuncak var oyuncak var.
Boş ver annem bu abur cuburları. Eyvah.
Allah oyuncak var oyuncak var.
Anne baba.
Ha, insanlar da bize bakıyor.
Oyuncak alacağız. Gel yok ver bir dakika Emir. Ver. Ay.
<laughs> Tamam al. Tamam al vazgeçtim. <laughs>
Çingene mi ya? Bu çingene mi?
Böyle denmez ayıp.
Vallahi çingene gibi davranıyor.
Kraker bulacağız diyor. Kendi ne istiyorsa onlara gidiyor. <laughs> Kendi ne istiyorsa onlara gidiyor.
Hangi şey?
Bir şey alalım.
Al. Ha. Ha.
Gel gel.
Emir tamam hadi aldık ilerle.
Ben de Efe'yi alayım bari. Hadi gel. Hadi ilerle bakalım.
Yetmez mi? Tamam ya yeter bence hadi. Üst, üst kata deterjanlara gidelim.
Deterjan mı yiyecek bu çocuk? Tövbe tövbe.
Ben o deterjanları aldıracağım sana. Dur bakalım.
Hayır.
Efe hadi artık yeter annem çıkalım yukarıya gidelim. Biraz tuvalet kağıdı, deterjan, biraz bulgur falan alalım. <laughs>
Çok komik.
Emir nereye gittin? Gel buraya. Emir gel, abiler burada. Hayır burası bizim değil, abilerin gel.
Abi.
Annem evet abiler.
Abiler istemiyor seni orada. Abiler istemiyor. Abi diyor ya sanki çarp. Sanki siz diyorsun nereye gidiyorsun?
Sanki minik çırak.
Minik çıraklık yapacaktı orada.
Reyonlarda et kesecek sanki.
<laughs> Çıraklık yapacak Efe söyledi.
Tövbe tövbe. Hayır anlasa neyse vallahi orayı birbirine katar Emir.
Gel son kaldı.
Emir.
Emir.
Anneciğim gel buraya. Emir gel. Emir gel. Emir gel. Emir hadi artık gidiyoruz hadi.
Üst kata gidiyoruz. Azıcık ne alacakmışız?
Azıcık deterjan alacakmışız diyor. Muz aldık annem aldık, yürü hadi.
Aldım.
Bitti. Hadi çıkıyoruz.
Ben de bittim.
Abla sen önden git onların yanına. Emir <laughs> tut.
Korkma tamam, buradayım, senin yanındayım.
Emir.
Emir.
Emir alışveriş bitti mi?
Oo.
Ha?
Emir daha oyuncak alacak.
Ha.
Oyuncak mı?
Anne.
Deterjan annem. Annem deterjan izin ver, deterjan alacağım.
Tamam.
Birazcık da Vernel alacağım. Aferin Emir, gelin buraya, deterjanlar burada. Emir gel anneciğim gel bir. Emir gel. Emir buraya gel oğlum, deterjanlar buradaydı ya. Efe sana deterjan aldır diyorum. Sen gidip araba bakıyorsun Efe.
Evet.
Nerede Emir? Burada. Heh.
Allah.
Abla abur cubur alışverişiydi ya. Ne ara arabaya döndük?
Nerede deterjana döndük Derya?
<laughs> Aferin gidiyor oğlum.
Nereden deterjana döndük? Nereye nereye?
Aferin oğlum.
Nereye gidiyorsun?
Çok yoruldum.
Tamam sen burada mısın?
Yoruldum.
Ha?
Yoruldum çek. Artık marketten çıkalım çek.
Ha?
Tubi ne zaman bitiyor çek. Emir.
Ben bittim, beni bırakın ya.
Emir gidiyor çek. Koş Efe, Emir gidiyor. Emir gidiyor. Emir gidiyor. Hot Wheels'leri bırakıyorsun.
Hayır.
Hayır, ay, içeri hemen.
Hayır. Hayır gitmiyorum.
Efe inatlaşmak yok. Hemen hemen.
Gitmiyorum bana ne?
Efe hemen diyorum.
Ben burada yatacağım bugün.
Efe <laughs> hemen diyorum sana.
Şuna bak.
Efe.
Böyle mi istiyorsun?
Al işte abur cubur sonunda döndü bunlara.
Barbie mi? Sen Barbie'yi ne yapacaksın ya?
Evet abla çok terledim, ben çıkıyorum. Kalmak istiyorsan sen kal.
Tamam yok, ben de geliyorum birazdan, dur.
Anne.
Arka...
Bir tane arabacık alabilir miyim?
Barbie, bunu, bunu kime alsın?
Hayır alamazsın. Artık hadi.
Bittim, tükendim evladım. Tükendim arkadaşlar, görüşürüz.
Ben araba alacağım.
Bana sabır dileyin. Of, gel gel.
Hadi teyzen gidiyor, yürü.
Ama anne bir tanecik.
Hayır hadi bakalım. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Videoyu burada bitiriyorum. Efe'den kurtulmam lazım. Araba diye diretiyor çünkü. Gidiyorum. Gidiyorum. Görüşmek üzere <laughs> arkadaşlar. İtiyorum onu. Bay bay. Kalk yerden sürünme. Kalk kalk.